Videoya hoş geldiniz. Model Y Juniper, size izlenimlerimi aktaracağım. Güzel. Tesla Türkiye hızlı test sürüşü sağlıyor. Bizim de şansımız vardı. Böyle bir video çekme imkanı bulduk. İzlenimleri size aktaracağım. Ama güzel araba yapmışlar. Hiç fena değil. Biraz fiyatı konusunda benim eleştirilerim var. Arka kısmı gayet ferah. Orada fonksiyonlar var. Onları göstereceğim. Dışındaki ön aydınlatmanın düzenleyişi çok güzel. Cybertruck'a benzemesi benim çok hoşuma gitti. E, tabii ana farın böyle tamponda olması fikri bana her zaman itici geliyor. Yalnız dışarıdan güzel gözüküyor şimdi. Eğriye eğri, doğruya doğru demek lazım.
Baktığınız zaman yükseklikleri aynı olmasına rağmen soldaki araç, yan araç daha alçak, daha aerodinamik, daha kaslı duruyor açıkçası.
Duruşu Model Y öncekine göre çok benziyor. Arka tarafa baktığınız zaman o yansıtılmış stop çok harika.
Zaman yine bence çok daha premium ve kabadayı duruyor. Özellikle o koyu renk çok daha şık olacak bu arabalarda. Bayıldım o renge.
Eskisi kötü demiyorum ama bunun duruşu yani biraz daha beni kazandı. Şu plakanın altta olması da bence çok şık.
Bu renk şey gelecekmiş, standart beyaz renk yerine metalik böyle antrasit gibi.
Hatta eşim fark etti. Bagaj açılırken içte de sinyal koymuşlar dedi. O da çok şık. Bagajı açtığımız zaman o ekstra yükleme alanının içinde arka perdeyi katlanmış olarak görürüz. Arka pandizot diyebiliriz. Ben demonstre ediyorum ama sizin için.
Tabii ki buyurun.
Aha, tamam. Bu şey bayağı, aa, bayağı güzel. Hani
Nasıl yapalım derken artık koltukları yatırıp parçayı koyabildim. Ama illa kolay bir yolu vardır.
diyebiliriz. Şarj kablolarını falan koyacağınız alanlar var. Arka koltuklar bu modellerde elektrikle yatıp kalkıyor. Onu da görebilirsiniz şimdi. Genel olarak beğendiğim bir araba oldu açıkçası. Biraz...
Kapı kolları her zamanki gibi Tesla'nın. İç mekanı ferah bu arabaların. Hoşuma gitti bu sefer.
Hocam şimdi biraz yavaşladım. Bu long range tabii ama bu bile bak abi. Arkadan sesler geliyor. <laughs> Çok kuvvetli araba. Manyak araba. Yalnız izolasyon yüz kırk da sınırlı tabii Tesla aracı olduğu için. İzolasyon gerçekten düzelmiş. Rüzgar sesi bence önceki modele göre az. Yuvarlanma teker sesi çok daha az. Şimdi bir böyle tepintili bir yerden geçiyoruz.
Eski arabaya göre bayağı geliştirmişler.
O sinyal kamerası falan, direksiyon titremesi, şeritte tutma, onlar Tesla'da olmazsa olmazlar zaten. Ambiyansları görüyorsunuz, yenilenmiş. Buradaki kumaş döşeme de çok şık. Aşağıda halı döşemeler var. Ve deri gibi bir şey yapmışlar şunun üzerine. Bu da kalitesini muazzam arttırıyor. Buradaki saklama bölmeleri gayet güzel. Bardaklıklarımız var. Orta bölme hiç fena değil. Gayet yeterli. Torpidoyu şu, şu alttan açıyorsunuz. Burası da buna da yeterli boyutta. Deri kaplı göğüs gerçekten şık ve hava vermiş. Vites buraya alındı. Ya da şuradan işte R'ye, P'ye alabiliyorsunuz. Dörtlü burada. Ambiyansın renk seçeneği de çılgın arkadaşlar. Yani istediğin buradaki bütün skaladaki bütün renklere değiştirebiliyorsun. Ben yeşilde bırakayım. Koltuk havalandırmaya şuradan ulaşabiliyorsunuz. Otomatik var. Isıt serin demiş. Bu da çok güzel bir isimlendirme. Şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Isıtma tabii ki her zaman var. Otomatik. Arka koltuklarda da var. Selektör burada. Şurada bir sinyal kolu var. Görüyorsunuz onu. Ama selektör yapmak istiyorsanız buna buraya basmanız gerekiyor. Şimdi otomatik uzunu açtı. Silecekleri yine buradan idare ediyorsunuz. O biraz alışkanlık istiyor. Vites kolu yok dediğim gibi o ekranda. Güneşin altında oturuyoruz arabada. Güneş çok rahatsız etmedi beni açıkçası. Hani yazın ne olur bilmiyorum ama bu açıdan da e, başarılı buldum. Buraya geri geri girdik.
Sadece
Hatta şöyle sıfır yanaştım. Dönüş manevra çapı değişikliği çok hissedilir değil ama biraz daha rahatlamış. Kendi arkama oturuyorum. Yani hiç fena değil. Yeterli. Buradaki materyaller de yolcuyu tatmin eder. Netflix'in oyunun biraz hava üflüyor buradan ama onu da şuradan ayarlayabiliyorsun. Mesela şunu şöyle aşağı aldığın zaman şu şekilde hava dalgasını hah, kapattı. Süper. Koltuk ısıtmalar buradan açılıp kapanabiliyor. Netflix vesaire kızlar için bizim güzel arkada. Hoş vallahi. Juniper'de silecek suyu deposu buraya konmuş. Çalkalanınca ses geliyormuş içeri. Bir de şu şey dikkatimi çekti. Bunlar da aktif yaya korumalı bagaj, pardon kaputun e, acil durumda patlayan e, fişekleri, airbag, basınçlı bir şeyler var içinde, gaz var muhtemelen. Kaput şöyle arkası kalkıyor. Hem yayanın kafası yaylansın, vücudu yaylansın, hem de ona düşecek bir zemin oluşsun diye. Şurada su drenajı falan var. Yürütemedik de şöyle bir koyayım bakalım. Heh. Buraya koymayınca kartı yürümedi.
Güzel araba, ben beğendim. Benim kafama takılan izolasyondu. Bir soğutma, yani havalandırma olsa iyiydi. Biraz daha premium hissi versin, bu yuvarlanma sesi olmasın. Hepsini yapmışlar. Bence kullanıcıyı dinlemişler. Sadece benim eleştirim, yani tabii ki üç serisiyle aynı para. üç serisine göre çift motor dört çeker bir elektrikli araç bence daha üstün. Ama S R'ı benim için, yani ikinci araba için alacağımız için S R'ı çok mantıklı geliyor bana. Biraz böyle çok ani bir test sürüşü oldu ama iyi kötü de basabildim. Size sürüşü de göstermişimdir. Sürüş hiç fena değil arkadaşlar. O gidiş. Tabii yani dediğim gibi yine bu fiyat bandında ikinci el çok daha performanslı arabalar alabilirsiniz. İkinci el M üçler falan var, projeler var. Ama bence hiç şey değil. Hani elektrikli araba olarak güzel. S R'ı, S R'ı benim tam radarımda. Video izlediğiniz için teşekkürler. Hızlı ve böyle en can alıcı şeyleri göstermeye çalıştım size. İçerisinde olmaktan hoşuma giden bir araba. Koltuk yumuşaklığı ve genel aurasını sevdiğim bir araba. Bazı eleştirilerim vardı. Onlar da giderilmiş. Tercih edilebilir. Bir dahaki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın.